üç yıl devam etti. Bu dördüncü yıla başladık. Bu daha yıllarca devam edeceğini ben tahmin ediyorum. Bu savaş, çatışma, kavga durmayacak. on sekiz milyon kadardı nüfusu. Bir sekiz milyonu yerinden oynadı deniyor. Birkaç milyonu yurt dışına gitti. Daha devam edip olabildiği kadar insan Suriye'yi terk etmek zorunda bırakılacak, öldürülecek. Ee, ve ondan sonra belki bu iş duracak ama uzun bir zaman ben Suriye'deki bu çatışmanın durmayacağını tahmin ediyorum. Onu bir programda bahsedeyim ondan. Ee, şimdi diğer ülkelerdeki rejimleri yıkmak mümkün oldu ama Türkiye'deki yapı yıkmak mümkün olmadı. Çünkü e, Türkiye'de Tayyip Erdoğan e, çok kuvvetli bir halk desteğine sahip. E, rakip bir ciddi parti yok. E, bir rakip siyasetçi yok Tayyip Erdoğan'la yarışabilecek. E, derin yapılar hapse doldurulmuş ve sosyal yapıda da cemaat bir başka güç odağı, yani sivil yapıda da bir cemaatin kuvvetli hakimiyeti var. Bürokraside bir gücü var. E, bir de Türkiye hem e, işte okullar vasıtasıyla bütün dünyada yüz altmış ülkede, yani bunu şimdi e, Batı'nın e, bu kadar izin vermesi bile çok. Yani yüz altmış ülkede okul açıyorsunuz. E, birisi geçen yazmış, diyor ki bin iki yüz tane okul var, her gün yüz kişi, her yıl yüz öğrenci her bir okuldan mezun olsa bir yılda on iki bin kişi o okullardan mezun olacak. Şimdi o okullardan mezun olanların özelliğini biliyoruz. Yani İngilizce de öğreniyorlar ama Türkçe de öğreniyorlar. Türk okulunda okumuşlar. E, İlla ki Türkiye'ye karşı bir sevgi, sempati bir şey olacaktır onlarda. E, her yıl on iki bin tane, bir de hani böyle çok batılı ülkelerde olmasa da Afrika'da falan ya da Türk Cumhuriyetlerinde e, o okullarda e, ileride memleketin yöneticileri olacak insanlar okuyorlar. E, Türkiye şöyle bir on beş yirmi sene devam etseydi bu, Türkiye e, bir büyük devlet olacak idi görünüyordu. E, ve Bunu da engelleyecek bir şey lazım Türkiye'ye. İşte bu aynı yapı bir de TUSKON aracılığıyla ticaret yapıyor. Şimdi otuz milyar dolar mesela yıllık işte ihracat yapıyor TUSKON deniyor. Ekonomik olarak da çökertme zor. Ee, böyle bir gücü oluşuyor, yumuşak gücü oluşuyor Türkiye'nin dünyada. Ee, içeride de Tayyip Erdoğan'ı çökertemiyoruz. Ee, bu arada e, Türkiye-İsrail ilişkilerini Obama e, şahsen düzeltmeye çalıştı ama e, o da mümkün olamadı. Ben orada da gene Tayyip Erdoğan'ın tarafıyım. Yani o İsrail Filistin'e o zulmü ederken İsrail'le ilişkileri iyileştireceğiz. Yani bu yok. Yani o Tayyip Erdoğan'ın o ön şartlarına ben de katılıyorum. Gazze'lilere en azından insanca yaşanma şartları tanınmadan ben de o, yani ona tamamen katılıyorum. Ee, işte o dönemde benim kanaatim şimdi neler olduğuna geliyorum. Ee, Amerika'nın tabi A B C'de bir sürü planı vardır. Artık Türkiye'nin e, bölgede, yani son yıllara bakıldığı zaman Amerika İran'la savaşmak istiyordu. İran'ı vurmak istiyordu. E, ki hatta Türkiye bir direnç gösterdi. E, İran'ı ekonomik ambargo altında tutuyordu. İran nükleer silah yapacak diye e, işte bundan vazgeçmeye zorlanıyor idi. İran da vazgeçmeyi kabul etmiyordu. Yani nükleer, o da diyor ki yani nükleer silah yapmayacağım ama diyor ben nükleer santraller yapacağım diyordu. Ama onun nükleer silaha doğru gittiğinde herkes görüyordu nihayet. Ee, düşman İran iken ve Amerika'nın bu bölgedeki en kıymetli müttefiki Türkiye iken benim kanaatim e, baktı ki Amerika e, yani olamıyor. Türkiye'de hükümeti deviremiyorum. Cemaat dışarıda güçlü olarak devam ediyor. Bir ekonomik gücünü engelleyemiyorum. E, gittikçe yumuşak gücü artıyor dışarıda e, ve bu siyasi duruştan da vazgeçmiyor Türkiye. E, benim kanaatim Amerika İran'la anlaştı. İran'da daha yumuşak bir şahıs İran devlet başkanı oldu. Mesela Davos'a bu geçtiğimiz aylarda Ruhani gidiyor. Davos'un yeni yıldızı Ruhani deniyor. Ve ben hani bu programın başında demiştim ki Amerika e, C I A'nin Sitesinde şimdi İran'da Azeri oranı yüzde on altı gösterildi. Bu geçmiş yıllarda Azeriler de İran yönetimine karşı kışkırtılıp yani bir ayrılıkçılık hareketi çıkartılmak isteniyordu. Azeriler de Şii'dir, İran Farslar da Şii'dir. Yani bir mezhebi birlik var ama işte bir kavim farkı var. Öbür tarafta Azerbaycan devleti var. Hani Azeriler kışkırtılabilir mi? E, hatta bir ara bir e, karikatür sebebiyle böyle bir hareket de oldu ama e, bir yürümedi, tutmamış idi. Ama Azerileri yüzde yirmi dört artı iki diğer Türkler yüzde yirmi altı Türk gösteriliyordu İran'da. Demek ki Amerika İran'la dost olunca e, bu Azeri oranı yüzde on altıya düştü birdenbire. Ben bunun bir çok önemli bir işaret olduğunu düşünüyorum. Yani diyorlar ki İran'a tamam artık içinizdeki Azerileri e, kaşımayacağız. E, artık yeni dostumuz İran. Türkiye'deki bu yapı, tabii Türkiye o zaman ne olması lazım? Hani model ortaklık filan onların hiçbiri yürümüyor. E, Türkiye'deki yapıyı da yeniden bozup eski e, böyle baskıcı yönetime, o derin devletli yapıya döndürülmesi lazım. Yani Amerika'nın planının o olduğunu düşünüyorum. Peki nasıl yapacağız? Şimdi e, gene bir psikolojide bir temel kural var. Bir insanın muhakemesini bozmak istiyorsanız e, muhakeme kabiliyetini kaybettirmenin en iyi yolu tehdit altında hissettirmek. Ki bu on yıllardır, yani benim fark ettiğim on yıllar boyu hep aynı şey uygulanıyor. Mesela deniyor ki Türkiye'de irtica tehlikesi var. Amerika'ya mesela Üsame Bin Laden bir e, dehşetli bir güç gibi gösterildi. Irak'a saldırılacak Saddam çok büyük tehdit gibi gösterildi. on bir Eylül'deki o ikiz kulelere saldırıyla Amerikan halkı böyle iliklerine kadar kendini tehdit altında hissetti. Ee, ve Türkiye'de de hem Tayyip Erdoğan'ın hem de cemaatin kendini tehdit altında hissetmesi gerekiyor idi. Çünkü gene böyle nörolojiye dönelim.
İnsan beynini nörologlar aşağı yukarı son dönemde kabul ettikleri bir şey var. Deniyor ki en içte, en altta sürüngen beyni vardır. Yani bu bölüm de nefes alma, yeme, içme, nabız, nabız yani kalp atım hızı e, ve savaş ve ya da kaç tepkisi verecek ve en ilkel e, fonksiyonları görüyor sürüngen beyin kısmı. Onun dışında limbik sistem var. İşte amigdala, hipokampus, hipotalamus vesaire. Duygusal beyin. E, en dışta da neokorteks var. Bu neokorteksin arka üç bölü bir bölü üçü görmeyle alakalı, ortadaki bir bölü üç motor duyu bölümü, ön bir bölü üç ise frontal bölge ise, yani şu alın lobu ise e, işte akıl, muhakeme, olgunluk, yargı bu bölgeyle alakalı. E, hatta amigdala mesela bir korku, heyecan, bir duygusal bir kuvvetli bir e, uyaran var. Amigdala uyarılıyor. Uyarılınca hemen frontal loba ileti gidiyor ki işte ben çok uyarıldım, duygulandım, öfkelendim, kızdım, sevindim vesaire. Bu frontal loba medeniyet lobu da deniyor. Kişilik frontal lobda e, oturmuştur deniyor. Frontal lob diyor ki onu e, böyle kabul edilebilir. Mesela öfkeyi ya da duygusal o şiddetli uyarılmayı baskılıyor frontal lobdan geri dönen e, sinyaller. E, ve deniyor ki bunu e, makul bir şekilde, yani kabul edilebilir, insan ilişkileri açısından kabul edilebilir bir şekilde dışarıya bir, ancak yansıtabilirsin diyor frontal lob eğer kuvvetli olursa. E, gene sağlam yani muhakeme ile alakalı bölümler vardır. Şimdi beynin nasıl çalıştığını e, son dönemde anlamak için böyle bazı teknikler geliştirildi. Birisi P E T, yani pozitron emisyon tomografisi, fonksiyonel M R. Bu M R'ı biliyoruz, bir de fonksiyoneli var. Şimdi yapılan iş şu. E, beynin bir bölgesi o anda işlev görüyorsa kanlanma artıyor. Yani kan dolaşımı artıyor o bölgede ve o bölge glikoz çok harcıyor. Beyin glikoz harcar. Yani şeker glikoz harcar. E, glikoza bir radyoaktif olarak işaretleniyor glikoz. Sonra veriliyor vücuda. E, ve değişik fonksiyonlar yaparken e, filmi çekiliyor. Bakı-, bakılıyor ki hangi bölge çalışıyor. Hangi bölge çalışıyorsa o bölgeye çok glikoz gidiyor ve o bölge böyle daha aydınlık oluyor. Daha ışık görünüyor filmde. Ee, Bu yargıyla alakalı bölümler e, çalışıyorken, kişi duygusal olarak sakinken, soğukken, yani duygusal bir ateşlik yok, soğukken o zaman sağlam yargı o zaman işliyor. E, ancak kişi kendini tehdit altında hissettiği zaman, yani nörolojik olarak filmde bakıyorsun ki o limbik sistem devreye girdi. Yani orada ışıl ışıl yanıyor, ışıldamaya başladı. Ha diyorsun ki duygusal bir baskı var e, bu muhakeme, yargı bölümüne. E, bu neye sebep oluyor? Şimdi e, şöyle diyelim, bir pusulanın bir ibresi vardır. İbre kuzeyi gösterir. Eğer buna e, bir mıknatısın yani bir tarafın böyle eksi artı kutbunu, değişik tarafını yaklaştırırsak, e, mesela e, bir kutbu yaklaştırırız, iter pusulanın ibresini öbür tarafa iter. Öbür ters çeviririz pusulayı, çeker kendine doğru. Bunun gibi de e, nefret ve isteme bir şey. Yani aşk ve nefret ya da istek, sevgi ve nefret bu şekilde pusulayı bozuyor. E, tehdit algısı pusulayı bozuyor. Yani bir tehdit algısı varsa kişide o zaman hemen o muhakeme devresine bu da giriyor ve ibre şaşıyor. Yani doğru muhakeme yapamıyorsun. Sakinleşilmesi gerekiyor doğru muhakeme yapabilmek için. E, bir insanı, bir toplumu, bir milleti e, tehdit altında hissettiriyorsanız eğer pusulayı bozdunuz demektir. Yani ona o zaman yönlendirmeniz mümkün olur. Şimdi e, ben hem Tayyip Erdoğan'ın hem cemaatin tehdit altında hissettirildiğini düşünüyorum. Ki bunu Fehmi Koru mesela bu çatışma çıktığı zaman Amerika'ya gitti. Fethullah Gülen Hoca Efendi ile konuştu. Geri döndü, Abdullah Gül ile konuştu. Tayyip Erdoğan'la da konuştu hatırladığım kadarıyla. Diyor ki ben iki tarafta da bir şey fark ettim. E, cemaat hükümetin, Tayyip Erdoğan'ın bu şahsında biraz böyle çok yoğunlaşmış. E, kendini yok etmeye kararlı olduğu kanaatinde, Tayyip Erdoğan da cemaatin kendini yok etmeye, yani siyaseten silmeye kararlı olduğu kanaatinde. E, bu nasıl oluşturuldu? Şimdi e, ben şöyle tahmin ediyorum.
Tayyip Erdoğan'da bir e, tehdit algısı oluşturuldu. Mesela Nazlı Ilıcak bir şeye dikkat çekiyor. Diyor ki Tayyip Erdoğan'ın az kullandığı bir ofisinde, e, yani bir evde, konutta, yani az kullandığı bir ofiste mesela böcek bulundu. E, o böceğin e, o dönemde incelenip de ya bu böceği kim koydu, işte nereye sinyal gönderdiğine bakılsa bulunabilirdi. Yani kim koydu, nereye gidiyor diye. O dönemde pek bir araştırma yapılmadı. Ama daha sonra cemaatle kavga kopunca işte bir iki yıl kadar geçti. Şimdi alevlenip iş cemaatin üstüne yıkılmaya çalışıyor, çalışılıyor. Nazlı Ilıcak diyor ki benim kanaatimce o böceği Tayyip Erdoğan e, tehdit altında hissettirilmek için kondu diyor. İkincisi Hakan Fidan mevzu. Şimdi